Merhaba saygıdeğer takipçiler. Bir aylık değerlendirme videosuna daha hoş geldiniz. Kasım ayını geride bıraktık. Kasım ayında portföyümde nasıl bir değişiklik oldu? Neler gözlendi? Hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Tabii ki bunu değerlendirirken Ekim ayı sonu ile Kasım ayı sonu portföy durumlarını kıyaslayarak yapacağız bu işi. Ve üzerine tabii ki konuşmak istediğim şeyler var. Çünkü bu ay gerçekten kötü geçmiş. Neyse, konuya hemen dönelim. Şimdi Ekim ayı sonunda, yani Kasım'ın başında portföy büyüklüğüm 39.564 liraymış. Hatta 558 lira şey olarak, hisse büyüklüğü olarak. Kasım sonunda ise 41.012 liraya ulaşmış. Şimdi ben hesap ettim, aylık yaklaşık olarak 5500 liraya yakın o civarda bir Kasım ayında 30 gün boyunca günde iki paketten sigara parasını atmışım ve yaklaşık işte aylık 5500 lira bir para ediyor. 5500 lirayı eklemişim fakat burada ne kadarlık? 1500 liralık bir artış olmuş. Yani burada 4000 liralık bir portföyde düşüşün olduğu, yani hemen hemen %10 civarında bir düşüşün olduğunu söyleyebiliriz. Kasım ayı gerçekten portföyüm için çok da iyi olmayan, iyi görünmeyen bir ay olmuş. Şimdi bunun sebeplerini biliyorsunuz, çok da ben konuşmuyorum. Siyasi sebepleri var, ekonomik sebepleri var, şu var, vırt var, zırt var. Ama tabii ki belki de ben en doğru hisseleri seçememiş de olabilirim. Bu da tabii ki gayet mümkün bir ihtimal. En nihayetinde bulunduğum noktadan çok da memnuniyetsiz değilim. Biriktirmeye, hisselerimdeki ortaklıklarımı arttırmaya devam ediyorum. Hiç ümitsiz değilim. Hatta çok ümitliyim. Bunu öyle sırf kendi kendime moralimi şişirmek için falan da söylemiyorum. Son derece ciddi bir şekilde. Gerçekten tüm samimiyetimle, tüm içtenliğimle hislerimi söylüyorum. Tabii ki borsamızın yerinde saymasını istemem. Bir bedduaymış gibi algılansın istemem. İnsanların psikolojileri, maddiyatları buna bağlı. Belki bir aylığına, iki aylığına bir ümitle parasını yatırdı insanlar. Gayet bilinçsiz bir yatırım bu arada. Ama belki öyle yaptılar. İnsanlar batıp bütün servetlerini kaybetsinler ya da ciddi bir kayıplar yaşasınlar, intihar etsinler ki böyle şeyler maalesef ki oluyor.
Bunu istemem ama nihayetinde rasyonel olarak baktığımda şu anda uygun gördüğüm hisselerin maliyetleri daha düşüklerden toplama imkanım varsa ve şu dönemde bu düşüşler, inişler, çıkışlar vesaire buradaki işte yerinde saymalar bana bu imkanı sağlıyorsa ben bundan ancak ve ancak mutluluk duyar, lezzet alırım. Çok lezzetli bir ortam olduğunu benim gibi bir kafaya sahip arkadaşlarımız anlayacaklardır. Buraya gördüğünüz üzere gün gün, hafta hafta, ay ay paralar ekliyorum ve biriktirme yöntemiyle bir şeyler yapıyorum. Tabii ki de 40 bin liram var burada, 41 bin liram var şu an için. Ama 41 milyon olan adam küçük yatırımcı olmasa da her neyse ya da 4 milyon olan adam benimle aynı şeyleri düşünmeyecek ve hissetmeyecektir. Belki de bu portföy 5 sene sonra 2 milyona, 3 milyona ulaştığı zaman elbette ki ben de aynı şeyleri hissetmeyeceğim. Bu normal. O yüzden durum odur ki çok düşük kalsın, düşük kalsın topluyorum durumuna seviniyorum ama bir yandan da bunu da söylemeye çekiniyorum. Çünkü borsada şu andaki durumunda zor durumda olan bildiğim, tanıdığım da dahil ve tanımadıklarım tabii ki daha çoktur. Pek çok insan olduğunu görüyorum, biliyorum. Maalesef ki bu durumdan dolayı da üzülüyorum. Ama sadece kendi çerçevemden, buradaki portföyümün çerçevesinden düşünecek olursam bir yatırımcı mantığını anlatabilmek, bir yatırımcının mantığını gösterebilmek amacıyla söylüyorum bunu. Bunu gösterebilmek istediğim durumda elbette söyleyeceğim şey budur arkadaşlar. Ben daha düşüklerden toplamayı düşündüğüm, iyi olduğunu düşündüğüm hisseleri toplama fırsatım varken toplayabiliyorum. Ve hani bu durum bir süre daha sürsün isterim. Yani net toplam portföy değerim ciddi seviyelere ulaşmaya başladıktan sonra yükselişin olması, ondan sonra bir boğa sezonuna girilmesi demek benim portföyüm açısından, kendi açımdan bakarak söylüyorum, çok daha iyi olacaktır. Çünkü daha önceki haftalarda da söyledim. 40 bin liranın %100 artışı oransal bazda %100 artıştır. Ama nominal olarak 40 bin liralık bir artıştır. 40 bin liranın 40 bin liralık bir artışı olur %100 durumunda. Fakat 400 bin lirada yine %100'lük bir artış yaparsak, 400 bin liraya %100'lük artış olursa 400 bin lira kardan bahsederiz. Durumdaki farklılık bu. Yani yüzdesel olarak karımız değişmeyecektir elbette ama nominal olarak bize getirisi Kesinlikle değişecektir. O yüzden maliyetler şirket fiyatları daha düşükken toplayabilmeyi önemsiyorum. Daha da düşerse toplayabilmek için elimden geleni yapacağım diyorum. Ve bu aylık değerlendirme videosunu çok fazla uzatmak istemiyorum. Şunu da son olarak göstermek istiyorum. Ekim ayının sonunda kar zarar oranımız enflasyon ile kıyaslayarak bakarsak enflasyon %13,96 iken kar zarar oranım 6,11'miş. Kasım ayının sonunda ise enflasyon oranımız %16,87, yaklaşık olarak 87'ye ulaşmış ve kar zarar oranımız ilk defa dünkü haftalık değerlendirme videosunda da bahsettiğim üzere ilk defa portföyüm zarar konumuna geçti ve yüzde eksi 2,75'lik bir zarar noktasında bulunmaktayız şu anda. Yani hesap ettiğimizde yaklaşık %19,5 civarında bir zarar noktasında, %20'lik bir zarar noktasında olduğumu söyleyebilirim. Ama hiç kafamı takıyor muyum? Asla. Aynen devam ediyorum. Her gün, her hafta iyi olduğunu düşündüğüm hisselerden almaya ve onları toplamaya devam ediyorum. İyi aylar diliyorum saygıdeğer takipçilerim. Kendinize iyi bakınız lütfen. Kasım ayında sizlerin portföyü nasıldı? Sizlerde nasıl bir değişiklik oldu? Kar zarar oranınız nedir? Durumunuz nedir? Çok zor, sıkıntılı bir süreçten mi geçiyorsunuz? Yoksa evet bu dönemler genel olarak bir düşüş hakim ama ben çok iyi kazandım dediğiniz bir dönemde misiniz? Lütfen yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakınız. İyi aylar diliyorum efendim.